Burada aşağı yukarı sekiz sene şey tabak yıkadım. Çok zorluklarla karşılaştım. elli iki yıldır buradayım. Sabah yedi buçukta gelir dükkanımı açarım. Malzemelerimizi hazırlamaya başlarım. Saat on iki, on bir buçuk, onda da yani müşterimizi alırız, servise başlarız. Benim köftemde ekmek yok, bir baharat yoktur. Yalnız soğan ve maydanoz koyuyorum. Günde biz otuz beş kırk kilo köfte satıyorum. İşimi çok seviyorum. Ömrüm olduğu müddetçe, sağlığım el verdiği müddetçe bu işte çalışmak isterim. Doy-, yani hiç doymadım, usanmadım yani bu meslekten. Ben Şükrü Dursun, Sivaslıyım. Sivas'ta doğdum. bin dokuz yüz elli iki doğumluyum. Çocukluğum Sivas'ta geçti. Ee, Sivas'ta ilkokulumu Sivas'ta okudum ilkokulu. İlkokulu bitirdikten sonra e, vallahi babam e, tarımcıydı. Tarımcı olduğu için biz de e, çobanlık yaptım. Çobanlık yaparaktan büyüdük. Çobanlıktan sonra askere gittim. Asker oldum. Askerliğimi e, bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş senelerinde yaptım. Askerde işte bitirdikten sonra İstanbul'a geldim. Biz dokuz kardeşiz. Altı erkek, üç kız. Ailem köyde kaldı Sivas'ta. Ben buraya gelmemin sebebi geçim sıkıntımız vardı orada Sivas'ta. Geçim sıkıntımız vardı. Onun için kardeşlerimle beraber gelince ben de geldim, gelmek zorunda kaldım. Ve geldikten sonra buraya, burada aşağı yukarı sekiz sene şey tabak yıkadım. Geldiğim zamanlar benim burada eski bir patronum vardı. Patronumu ziyarete gittim. Buraya adam lazımmış. Ben de dediler böyle böyle harca bir yerde bir şey iş adam arıyorlar. Sen dedim buraya dedi götürelim bir görüşelim. Sekiz sene sonra e, vallahi şey yaptım işte, ustalığı öğrendim. Tabak yıkayarken ustalığı öğrendim. O anda e, sekiz sene sonra da dükkan satılmak zorunda kaldı. Ve kendim aldım şey sıkı şartlarında kendim aldım. Senetlerle sepete aldım öyle. Zorluklar içerisinde adamsızdım. Tek, tek başıma çalıştım. Çok zorluklar çektim. Kasaba kendim giderdim. Ocağı kendim yaparım. Kıymayı kendim alırım. Mutfağı kendim yapardım. Hep böyle kendim yani o güçlüklere karşılık Allah'ım da olsun işte bu arayadan geldik.
Kadir, bana bir çay getirir misiniz? Kahvaltı yapacağım. Hadi yavrum. Valla bu dükkanda unuttuğum anılarım, çok eski dostları, e, müşterilerim vardı benim, amcalarımız, ablalarımız vardı. Onların çoğunu kaybettim. Çoğu yaşlandı, çoğu vefat etti, çoğu göç etti buradan. Onun için şimdi onları geriye dönüp e, hatırladım mı çok duygulanıyorum. Onlar, ama onların anısını yaşıyorum yine bu dükkanda. Bu dükkanda elli iki yılım geçti. Çok zorluklarla karşılaştım ama hamdolsun hepsinin üstesinden geldik. İşte çalışanlarla, yeğenlerimle e, işte böyle bu hale geldik, çalışıyoruz devamlı hele daha. Benim hayalim şeydi bak, ilk işim öğretmen olmaktı. Ve çalıştım, derslere çalıştık, e, öğretmen okulunu kazanmak için. Rahmetli babam beni göndermedi. Ya dedi oğlum dedi, sürülerimiz var, koyunlarımız var, bunları kim otlatacak, kim yapacak? Onun için dedi sen gel okuma, bu işten vazgeç. Ve işte ben vazgeçtim ok- okumaktan. Ondan sonra hayalim şey vardı, terzilik. Ve terziliğe de gittim. Üç ayda terzilik kursuna gittim. Ve onda yine böyle babamın yalnızlığından dolayı babamın e, terziliği de bıraktım. Çünkü hayvanlar olduğu için affedersiniz, o hayvanları otlatmak için mecbur köyde yine kaldım. Onlarla bir zamanlar uğraştım yani. Hayalim oydu ama en birinci hayalim öğretmen olmaktı. Onda okuyamadım. Rahmetli babam adamsızlığı yüzünden bırakmadım. Şey, aşçılıkta da benim çok merakım vardı. Yani o işlere elim yatkındı ve sevgim vardı o işlerde de. En son işte geldik buraya. Kısmetse köfteci olduk. Onları kaybettik bu hayalleri. Köfteci olduk. Şimdi bu hayat, şeyimde, mesleğimde çok mutluyum. Çok insanlarla tanışıyorum burada, müşterilerimle. Ee, ya o güzel insanlarla burada çalışmak, onları görmek bana çok duygu veriyor, mutluluk veriyor. Benim etimin özelliği, biz Çanakkale bir etini kullanıyoruz biz. Şey, kuzu ve kıvırcık kuzu ve dana etini karıştırıp yapıyoruz. Biz ikisini karıştırıyorum. Köftemin özelliği içerisine soğan, biraz soğan, biraz maydanoz koyuyorum. Ee, başka bir katkı yoktur. Yalnız e, soğan, maydanoz ve dana ve kuzu etinden yapıyorum köftemi. Ekmek hiç yok. Ekmek şimdi şöyle, ekmek e, ekşi maya olduğu için ekmekte köfte ekşime yapayım. Ekşime yaptığı için de midelere de zararlı oluyor. Ben şey koyuyorum, irmik koyuyorum. İrmik, yani on kiloya, on kilo kıymaya bir kilo irmik koyuyorum. Yüzde on. Şimdi diğer benim köftelerin farkı içinde baharat hiç yoktur.
Yani bebekler dahi ye, yani iki buçuk yaşında, üç yaşındaki bebekler bile benim köfteyi yiyor. Çünkü hiç yoktur içinde karışım olmadığı için baharat, köfte harcı koymuyorum ben. Ve etimi de güzelliğinden yani. Etin güzelliğinden olduğu için dokunmuyor insanlara. Sade bir köfte bu. Günde otuz beş kilo, kırk kilo e, şey, gününe göre şey yapıyoruz yani, kıyma kullanıyorum. Bazen düşüyor, bazen çıkıyor, işin durumuna göre. Eti ben bir gece dinlendiriyorum. Bir gün şey yapıyoruz, e, yoğuruyoruz ve bir gece dinleniyor. O sabahta bir şey yapıyoruz, e, köfte yapıyoruz. Yani günübirlik. Bizim her gün köftemiz her gün taze olur. Her gün günübirlik. İyi bir köftenin sırrı e, etin kalitesi. Etin kalitesi ve de içine koyduğumuz malzeme. Bir de fazla şey yapmayacak, eti geçmeyecek, günübirlik her gün gün taze satmak. Yani şey bu. Yedi buçukta, sekizde gelirdim. Bir gün önce kıymamı alıyorum, etimi alıyorum. Sabahtan gelirim, e, tatlımı yaparım, e, piyazımı pişiririm, köftemi yaparım. Ondan sonra bunlar bittikten sonra da inerim tezgaha. Tezgahta çalışırım. Ya aşağı yukarı böyle yirmi yirmi beş senedir e, hep tezgahta çalıştım. Ama şimdi e, köfteyi e, sabah erkenden gelemiyorum artık da yeğenlerim geliyor sabah erkenden. Ben de on bir buçukta geliyorum. Saat ona kadar beraber çalışıyoruz hep beraber. Ömrüm olsa devam ederim yani. Hiç yorulmadım yani. Bu meslek ben, ben hiç yorulmadım. Çok sevdiğim için yapıyorum. Vallahi işi yapmam, ben sürekli geldiğim için işimi çok seviyorum. Bir de gelen müşterilerimle ben ufak yani buraya elli yıldır gelen müşterilerim hep e, aynı müşterilerimin çocukları geliyor, torunları geliyor. Onları gördüğümde mutlu oluyorum. Onların anneleri, babalarının hep dedelerini gelirler, şey, şey müşterilerim. Onları gördüm, o anıları özlüyorum yani anıları. Her kesimde müşterim var benim, her kesimde. Yani müşterim benim, ne bileyim, bankalar olsun, şirketler olsun, aile olsun, yani bütün halka açık yani benim burada. Umumi bir şey dükkanı burası, umumi. Herkes müşterim var, her kesimden. Benim rahmetli bir ustam vardı, Kastamonuluydu. Ondan öğrendim ben bu mesleği. Yani çok o da bir insandı. O sevgi, saygı, yani insanlara karşı çok sevgisi vardı. Çok iyi bir insandı. Allah rahmet eylesin, sizlere ömür. Vefat etti. Ee, çok iyi bir insandı benim ustam. Üç tane şey yetiştirdim burada ben. Üç tane usta yetiştirdim. Üçü de benim yeğenim. Birisi emekli oldu. O bu emekliler de oldular ama bunlar yine devam ederiz beraber. kırk yıldır yeğenimle beraber çalışıyorum. E, yeğenim o, o da önce tabak falan yıkadı burada. Hemen sonra da öğren öğren o usta oldu. Ona da güvendiğim için müşteri şey, ocağa verdim yani. Çünkü öğrenmeden, işi bilmeden e, müşterinin karşısına e, ocağa veremezsin.
Muharrem Dursun, e, bin dokuz yüz yetmiş üçte doğdum. seksen dörtte buraya geldim. Amcamın yanına ilkokulu bitirdikten sonra. doksana kadar tabak yıkadım. Ondan sonra doksan üçte askere gittim. Geldikten sonra işime devam ettim yani. Amcamla beraber çalışıyoruz.
yirmi sene geçti. Gayet güzel çalışıyoruz yani hiç kavga etmeden. seksen dörtte geldim ben buraya. Yani çok güzel günlerimiz geçti. Ondan sonra müşteriler, devamlı müşterilerimiz var. Hep iç içeyiz zaten, aile gibiyiz.
Yanımda aşağı yukarı yirmi yaşında sonra başladı. yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç yaşında sonra başladı yanımda. Amcayla çalışıyoruz.
İçeri üç köfte mi vardı?
Üç vardı.
Tamam, hemen veriyorum.
Üçü ver.
Bir saniye. Bir saniye.
Ondan sonra buçuğu çıkar ondan sonra.
Izgaraya ben bakıyorum şu anda. Mesela köfteleri ben yapıyorum. Abimle beraber. Böyle yürütüyoruz yani. Zaten burada emekli oldum. Burada bitireceğim inşallah.
Ömrüm olduğu müddetçe, sağlığım el verdiği müddetçe bu işte çalışmak isterim. Doy-, yani hiç doymadım, usanmadım yani bu meslekten. Bana gelen müşterilerim sürekli Şükrü Usta bu paralar nedir? Nasıl yapıştırdın? Kimindir? Kimin hazırı? Benim bu müş-, e, paralarım hep müşterimin hatıraları. elli iki yıldır hep müşterilerim görüyorlar. Herkes bir tane, iki tane getiriyorlar, böyle yapıştırdım ve parayı böyle çoğalttım. Çoğunun da, e, anı, anıları var bende, yani bu paraları getirip o kardeşlerimin anıları var. O paraları gördükçe onları da daha çok yani özlüyorum, duygulanıyorum vallahi. Ama tabii göremiyorum onları şimdi. E, çok artık seneler geçince insanlar da artık e, göremiyorum. Benim, e, şurada üç, üç, şu paralarımı ben Fransız. Fransız kardeşlerim geldi buraya. Onların ilk hatırasıdır şurada. Altı tane para yabancı Fransız. Bir çift geldiler. Onların hatıralarını yapıştırdım buraya. İlk anım odur yani. Ondan sonra bizim daha ilk yapıştırdığım para da bizim şeydir. Osmanlı e, parası. Osmanlı paraları burada. En ilk yapıştırdığım anı. Bu kamera benim müşterim hatırlattı ya dedi. Ben dedi Osmanlı parası var getireceğim dedi. Buraya dedi yapıştır dedi. İlk anım odur. Onları yapıştırdık ilk anım. Osmanlı parasını. Sonra da o dediğim gibi e, Fransız o kardeşlerim getirdi bir çift. Onları yapıştırdım. Altı tane Fransız parası onların. Gerisi de benim çocukluğumda şey vardı. iki buçuk kuruş, bir kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş. Onlar da var burada. Onlar da benim anılarım. Vallahi her gelen burayı görünce herkes getirdi, buraya yapıştırdık. Hepimizin anısı var burada müşterilerimin. Ya böyle bu ana geldi burası, böyle doldu. Ama da hala da var yani yedekte yapıştıracağım paralarım da var, yer kalmadı. <laughs> Benim etlerim akşamdan hazırladım, kıymayı yoğurdum, sabah geldim köftemi yaptım. Şimdi de ızgaraya atıyorum, pişiriyorum. E, şöyle önce hafif bir ateşte pişiriyorum. Çift taraflı pişiriyorum köftemi. Çok hafif ateş olacak ki e, köftenin e, içi de pişsin, altı da üstü de pişsin. Eğer hararetli ateş olursa e, köftenin içi çiğ kalır. Kömür ateşinde pişiriyorum. Kömür daha sağlıklı olduğu için biz kömürü tercih ediyoruz. Kömürle pişiriyorum. E, kö- köfteniz yavaş yavaş pişiririm. Ateş de hafif olduğu için e, köftelerin içi daha güzel pişer. Hazır, hararetli ateş olduğu zaman köftelerin içi çiğ kalır. Onun için e, çok hafif ateşte pişiriyorum. E, gördüğünüz gibi böyle çeviriyorum. Şimdi et de şöyle benim e, yüzde on. Yüzde on şey yapıyorum. E, kuzu koyuyorum. Yüzde geri kısmını da dana yapıyorum. Yüzde on yani. Yağı çok orantılı, yağı çok yağlı değil. E, hariç yağ koymam. Kendisi neyse etin yağı onu kullanırım. Hariçten yağı hiç kullanmam köfteye ben. Benim ömrüm aşağı elli iki yıldır bu ocağın başında geçti. yirmi yaşında geldim, daha hala bu ızgaranın başında çalışıyorum. Ve çok sevdiğim için de buradan ayrılmak istemiyorum. Benim şimdi yeğenlerimle beraber çalışmaya devam ediyorum burada. Yeğenlerimle, kendi çocuklarımla beraber ve diğer e, diğer kardeşlerimiz de var, çalışan işçilerimiz de var. Onlarla beraber devam ediyorum elli iki yıldır. Şimdi e, benim sunumum e, yerim ufak olduğu için patates kızartması ve pilav koyamıyorum. Yanına ben domates ve biber koyuyorum köftelerimin yanına. Müşterilerime böyle sunuyorum ben. Ben şimdi köftemin yanına bir de piyaz hazırlıyorum. Ee, beraber sunacağım müşterilerime. Bu dermisyon fasulyesi, üzerine e, şey koydum. Doma, domates ve e, karışımı, maydanoz karışımı soğan koydum. Arzu eden müşterilerime yumurta veriyorum. Arzu edenlere yumurta, arzu etmeyenlere de sade piyaz veriyorum böyle. Benim bana geldiğinizde size sofranıza gelecek köftem ve piyazım böyle olacak. Afiyet olsun.